Gelmeden önceki olayların sanki bir tekrarını sinemada izliyor gibiyim. Bu yobaz karanlıkta hunharca katledilen kız kardeşim anısına sizlere yalvarıyorum ki sakın olmaz demeyin, sakın Türk ordusu olduğu sürece bizim başımıza gelmez demeyin. Çünkü bizim ailemiz Irak, İran'da laik, sol görüşlü ve aydın bir aileydi. Devrimden bir ay önce bize söyleselerdi ki bir ay sonra durum bu olacak diye biz bile güler geçerdik. Deli misin diye sorardık belki. Belki de derdik ki Şah'ın bu, bu güçlü ordusunu nasıl yenecekler de şeriat karanlığını getirecekler. Sizlere önce İran İslam devriminin nasıl geliştiğini kısaca anlatmak istiyorum. Çünkü Türkiye'deki gelişmelerle çok büyük benzerlikler mevcut demiş ve dört başlık halinde toplamış. Birincisi, büyük kesimi fakirleşen halk dincilerin pençesine düştü. Bu halk yiyecek, giyecek gibi ufak yardımlarla onların safına çekildi. Beyinleri yıkandı ve fakirliklerinin temelinde kirli ve dinsiz rejim olduğu benliklerine yazıldı. Açlıkla boğuşan halk bu cehaletin pençesine kolaylıkla düştü ve rejime düşmanlaştı. Parantez içinde çok fakirleşen Türk halkına da şu anda aynı şeyler yapılıyor. İkincisi, hep demokrasi ve özgürlük dendi. Hümeyni devrimi yapana kadar hep demokrasi ve özgürlük vaat etti. Bu şekilde birçok sol görüşlü insanları da kendi saflarına çekti. Bu insanlar devrim akabinde ipe giden ilk insanlar oldu. Türkiye'de hep demokrasi ve özgürlük diyorlar, parantez içinde yine. Üç, emir komuta zincirinde yapılanmış olan din adamları halkı kontrol altına aldı. Parantez içinde başı Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan malum tarikatın yapılanma biçimi olan abi yapılanması bu emir komuta şeklidir ve bu devrimin en önemli ayaklarından birisi bu emir komuta yapılanmasıdır. Bu emir komuta yapılanması devrimin halk ordusudur ve devrim sırasında bu emir komuta çok kısa zamanda çok büyük kitlelere egemen olur. Ve dördüncüsü, kargaşa ve kaos ortamında askeri kışlalar basıldı. Ellerinde Kur'an'la kışlalar ele geçirildi. Parantez içinde bu ayağa çok dikkat edelim. Çünkü devrim sırasında Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ele geçirmenin en anahtar ayağı da budur demiş. Yine son cümlelerimi söylüyorum. Tabii ki mektupları yollayacağım size. Oluşturulacak özel Cumhuriyet Devrim Muhafızları Birlikleri çok özel eğitilmeli ve de Atatürk'e devrimlerine canı pahasına savunacak şekilde inanmış olmalılar. Ekstra bir parantez açıyorum burada, yine yazıyor. Sevgili dostlar ve kardeşler, elimden geldiğince sizleri bilgilendirmeye çalıştım. Çünkü aydınlığı savunmak durumunda olan sizler İran'ın geçtiği bu karanlık tüneli anlamak zorundasınız. İran'ın bu acı tecrübesi sizlerin uyanık olması için bir şans olur umarım.
İki tane link vermiş. Bu linkleri de size yolladım, maillerde göreceksiniz. Birincisi İran'ın devrim öncesi ve devrim sonrası görüntüleri. Bir diğeri ise devrim lideri Hümeyni'ye kadınların şiir okuması. O linki vermemin nedeni ise demiş, o koltukta bir gün bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde ikamet eden malum cemaatin başı olan şahsın oturabileceği ihtimalidir. Acı ama sanki tarih tekerrür ediyor. Tarih tekerrürden ibarettir diye hep söylenir zaten. Aman diyoruz biz. Benim çok sevgili kız kardeşim Mehtap anısını yapabileceğim bu kadar, saygıyla anıyoruz gerçekten Mehtap ve Mehtap gibileri. Elimden geldiğince sizleri bilgilendirmeye çalıştım ama sizin geride kalan aydınlık yarınlar bekleyen kızlarınız, kardeşleriniz, çocuklarınız ve mehtaplarınız için yapabileceğiniz çok şeyler var. Karanlık o gün çökmeden önce Atatürk Türkiye'sine sıkıca sarılmak ve Atatürk ilkelerine, cumhuriyetinize sahip çıkmak. Öncelikle kadınlar, burada beyefendilerin de çok destek olduğunu görüyorum, bize aradıklarını görüyorum. Ve diyorum ki sevgili kardeşim Mehtap keşke bu dünyaya gelmemiş olsaydı da o gün o acı sonu yaşamamış olsaydı. O karanlık ve pis yobaz şehvetinin pençesinde. Allah sizleri ve Allah Türkiye'sini korusun o yobaz karanlığının sevgili kardeşim Mehtap'a gösterdiği acı sondan. Anlatamıyorum onu yobazların nasıl katlettiğini. Elim varmıyor yazmaya, dilim gitmiyor anlatmaya. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.